Herkese iyi akşamlar. Ben Erçin Güler Işık, Hatay İskenderun'dan paylaşıyorum bu videoyu. Hayaliyle Yaşama isimli kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, Allah'a şükürler olsun ki her zamanki gibi çok iyiyim. Bu akşam Hayaliyle Yaşama'dan kısa bir bölüm okumak istiyorum. Aslında şiir okumak istiyordum. Biraz rahatsızım. Biraz değil ya, bayağı rahatsızım. Galiba çok okuyacak halim yok gibi. Yine de bir video paylaşmak istedim. Şiir okumak istedim ama <laughs> şey dersiniz diye de korkuyorum abi. Bu kadının evinin arka bahçesinde şiir kümesi mi var? İçeri geçip <laughs> kümesten şiirleri toplayıp toplayıp mı getiriyor bize okuyor? Bu hatun bu şiirleri nereden buluyor? Nereden bulacağım? Ben yazdım hepsini. Evet. Şiirden tavuklarım var benim. Şiirden yumurtalar yumurtluyorlar. Sonra şiirden yumurtalarından şiirden civcivler çıkıyor çoğu zaman. Evet. Ben de onları gidiyorum sabahları topluyorum, dolduruyorum bir sepetin içine. <laughs> Bazı şiirlerimden haşlama yapıyorum. Bazı şiirlerimden omlet yapıyorum. Bazı şiirlerimi çırpıp kek pişiriyorum onlarla. <laughs> Bazılarını da size okuyorum. Tabii şey o kadar çok ki <laughs> üretim, seri üretimdeyiz. Seri üretimde şu an benim tavuklarım. Şiirden tavuklarım. <laughs> Anlatıyorum bilmiyorum. Çok hastayım. Çok halsizim. Biraz önce 20 dakikalık bir video çektim. Sonra bir şey oldu. Cinlerim tepeme çıktı. Vazgeçtim. <laughs> Sildim o videoyu. Onun yerine daha sakin bir çekim yapmak istedim. Sakin derken o da sakindi ama onda bir tık daha şey mesajlar vardı. Keskin mesajlar vardı. Onu paylaşmak istemedim. <coughs> İşime gittim, çalıştım. Bugün de her günkü gibi Allah'a çok şükür. Biraz yorgunum, biraz kırgınım, biraz halsizim. İşin açığı hiçbir şey paylaşmak gelmiyor içimden. Bazen bana olur böyle. Hep siz beni hep gülüyor mu zannediyorsunuz Allah aşkına? Kim hep güler ki? Hiç kimse. Ben de hep gülmüyorum. Bazen ağlamamak için kendimi çok zor tutuyorum. Bazen de diyorum ki aman niye tutuyorsun, niye zorluyorsun ki kendini? Boş ver. Ağla, rahatlarsın en azından. Çok doluyum. Bugünlerde çok doluyum. <laughs> Neyle dolusun derseniz bilmiyorum.
Yalnız kalmak istiyorum sadece. Sadece düşünmek istediğim zamanlar oluyor. Eskiden inzivaya çekilirmiş. Din adamları falan. Din adamı değilim ama inzivaya çekilmek istiyorum galiba. Kendi halime kalmak istiyorum. Kalabalıklardan uzaklaşmak istiyorum. İnsanların olduğu her yerden uzaklaşmak istiyorum. Eşimin bir şeyi vardır, bir hayali vardır. Böyle uzakta dağ başında bir evi olsun ister. Birkaç tane koyunu, birkaç tane de ineği olsun ister. <laughs> Çok acayip benim kocam. İneğim koyunum olmasa bile şu anda bir dağ başında olmayı isterdim galiba. Hoş, şu anki bütün duygularım onu hissettiriyor bana. O ortamı hissettiriyor. Veya içimde karışık olaylar oluyor şu an. Çözemiyorum. Niye ağladığımı da bilmiyorum. Ağlamıyorum. Soğan şeyinden oldu. <laughs> Soğan. Hangi soğan? Hayaliyle yaşamada okumayacağım bu akşam ya. Bu videoyu paylaşmam büyük ihtimalle. Paylaşırsam da kusuruma bakmayın artık. Şiir de okumak istemiyorum. Galiba sadece uyusam iyi olur. Ama uyuduğum zaman da gece onlarca kez uyanıyorum. Acayip rüyalar görüyorum. Hastalandığım zaman her zaman böyle biraz hassaslaşıyorum galiba. Dün de böyle oldu. Önceki gün de böyle oldu. Önceki gün hatta iş yerinde çalışırken böyle hissettim. Durduk yere ağlamaya başladım. Gözyaşlarım akmaya başladı. Ben çok fazla hastalanan bir insan değilim ama hastalandığım zaman bütün yelkenleri indiriyorum demek ki ben. <laughs> Nasıl bir şeyse. Sizde de oluyor mu? Neye küstüğünüzü, kime küstüğünüzü bilmeden, canınızın neye acıdığını bilmeden ağladığınız mesela.
Gülmeyi isterken, gülmeyi bu kadar çok severken üzüldüğünüz bir şeyler oldu mu sizin de? Neye üzüldüğünüzü bilmeden. İnşallah olmamıştır, olmuyordur. Hiçbir zaman da olmaz. İşte şimdi acıların çocuğu da bağladım ben. <laughs> Komik değil mi? Nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Sanki böyle ölmüşüm. Mumyalanmışım. Tabuta konmuşum. Seneler, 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 senelerce toprağın altında kalmışım. Çürümüşüm ama çürümemişim gibi. Nasıl benzetme ama. Çok edebi değil mi? Ağlarken de edebiyat yaparız biz. <laughs> Allah'ımıza bir şükür. Şimdi arka fondan yıllar yılı dert yolunda ne ilk ne de sonuncuyum. Kahrediyor hayat beni, acıların çocuğuyum diye bir şarkı başlarmış. <laughs> Güler misin, ağlar mısın Erçin Hatun? Okumayacağım bugün ne hayaliyle yaşama, ne şiir, ne öykü, ne hikaye, hiçbir şey. Gerek görmüyorum. Ben de şimdilik bu kadar. İçinizi kararttığıma göre, ruhunuzu sıktığıma göre hepiniz Yüce Allah'a emanet olun. Ne diyordu şarkıda? Ben yandım, siz yanmayın Allah aşkına. Hangi şarkıydı bilmiyorum. Şu an zırt diye aklıma bu söz geldi. Ahmet Kaya'nın bir şarkısı olsa gerekti. Hoşça kalın.